Hocam bir şey soracağım ya. Şimdi her deprem olduğunda, özellikle de İstanbul'a yakın ya da Marmara'da bir deprem olduğunda, öyle diyeyim daha doğru cümle bu. Ee, birçok kişi şunu merak ediyor, işte İstanbul depremini tetikler mi, şöyle mi olur, böyle mi olur? Bir takım uzmanlarımız da çıkıp evet tetikleyebilir, şöyledir, böyledir diyor. Hatta tetikler diyor, çok yakındır diyor, şudur, budur. Şimdi ben mesela bir vatandaş olarak bunları dinlediğim zaman evet ben bir deprem olacağını biliyorum ama ne zaman olacağını bilmiyorum. Tetikleyebilir de. Peki ben ne yapacağım onu anlayamadım. Riski azaltmak için birey olarak ne yapacağım? Bir de asıl ne yapılması gerekiyor?
Yani birey olarak yapacağınız şeyler tabii yani yapabileceğiniz, yapamayacağınız şeyler var. Neticede bizim istediğimiz herkesin depreme güvenilir bir evde oturması. Yani öyle bir şey yakın bir zamanda inşallah sağlanır ama tabii belli uğraşlar gerektiren bir şey. Onun dışında yapacağımız şey en azından her deprem büyük olmuyor tabii. Küçük ev, küçük depremlerde en azından istiyoruz ki başımıza bir şey devrilmesin. Evde bir yangın, patlama, çatlama olmasın ve yani bulunduğumuz yerde gerekli tedbirleri alalım. Onun dışında fert olarak yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Neticede demokratik bir ortamda yaşıyoruz tabii. Bu sakınca, bu düşüncelerimizi demokratik kanallardan hükümete bildirerek tedbir alınmasını istemek en doğal hakkımız. Ama neticede bu tedbirleri genel olarak toplum tarafından alınması, herkesin bir depremden önce sonra ne yapacağını bilmesi gerekir. Ama esas istediğimiz bizim tabii İstanbul'daki binaların depremde hasar görebilir, hasar görmesi, can kaybına yol açmaması ve daha sonra görülen hasarların da deprem sigortası vasıtasıyla karşılanmasıdır.
Tamam, burada bir araya girebilir miyim hocam? Şimdi, şimdi e, İstanbul'da ciddi bir bina stoğu var.
Buyurun efendim, rica ederim.
Bu bina stoğunun bir kısmı iki bin yılından öncesine ait ki söylenti şu, siz daha iyi teyit edeceksiniz. Ee, ağırlıklı iki bin öncesi, iki bin sonrası da yapılanların da depreme dayanıklı olduğu ve sorun olmadığı. Şimdi oradaki tablo nedir? Gerçekten böyle midir? Ee, bina stoğu iki bin öncesi mi yoğun mudur? Ve iki bin öncesi yoğunsa bunlar için ne yapmak gerekir?
Yani tabii iki bin öncesinin hepsi kötüdür diyemeyiz. iki bin sonrasının hepsi iyidir diyemeyiz ama iki bin öncesi yapılan yapılar neticede o zamanki şartnameye uymuş olsalar bile o zamanki şartnamenin eksikliği olduğundan zayıf kalıyorlar. iki bin sonrasındaki yapıların ise çoğunluğunun hakikaten uygun şartname yapıldığını biliyoruz ve daha dayanıklı olduğundan eminiz. Yani iki bin öncesinde binaların kurtulmanın yolu doğrudan doğruya bizim kentsel dönüşüm dediğimiz o uygulama tabii. Kentsel dönüşümde neticede bunların ya güçlendirilmesini istiyoruz ya da yıkılıp yeniden yapılmasını istiyoruz. Bu yani uzun bir zamandır tüm Türkiye Buyurun efendim.
Hangisi doğru hocam? Hangisi doğru? Yeniden yıkıp yapmak mı, güçlendirmek mi?
Bu doğru, doğrudan doğruya bu ekonomik bir karar yani. Umumiyetle yeniden yıkıp yapma veyahut da güçlendirme bedeli yeniden yıkıp yapma bedelinin yüzde kırkını aşıyorsa yeniden yıkıp yapma daha doğru ama orada bir hesap yapmak gerekiyor. Bir de değişik yani mimari uygulamalar sebebiyle bazı binaları yeniden yıkıp yapmaya başladığınız zaman ister istemez kayıplarınız olabiliyor. O bakımdan onları güçlendirmek daha doğru olabilir. Bunlar bina bazında verilmesi gerekli kararlar. Yani bazı binaları güçlendiremezsiniz. Bazılarını güçlendirilmesi çok kolaydır. Genel bir şey söylemek çok zor o konuda.
Peki e, kentsel dönüşümde de hani böyle e, çok, ya daha doğrusu şöyle sorayım. E, beklenen depreme ulaşma süremizle kentsel dönüşümde istenen sonuca ulaşmamız süresi size göre paralel mi seyrediyor?
Yani ne kadar hızlı hareket edersek o kadar iyi tabii yani. Depremin önümüzdeki elli yıl içinde olma ihtimali var ama olmayabilir. Ama öte taraftan da can kaybını, özellikle can kaybını ihtimallere bırakamayız. O bakımdan ne kadar erken hareket edersek bizim için o kadar iyidir bu işlerde.